Bir başka logaritma sorusundan gelelim. Diyor ki logaritma C şıkkı logaritma 4x eksi 6 artı logaritma x eşittir bir denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi burada dikkat edecek olursanız taban var, taban var. Tabanlar 10. 10, al bu da 10. Bakın tabanlar 10. Tabanlar 10 ise ne yapıyorduk? Toplamadan çarpmaya giden bir yol vardı. Şöyle 4x eksi 6 çarpı x eşittir 10 diyordunuz. Ha, burada vermediğimiz bir şey var. 1. 4x eksi 6'nın sıfırdan büyük olması, 4x'in 6'dan büyük olması, x'in 3 bölü 2'den büyük olması lazım. 1, 2. X'in sıfırdan büyük olması lazım. 2. Tamam, bunları da aldık. Yazalım hocam. 4x kare eksi 6x eksi 10 eşittir sıfırdan. Buradan 2'ye bölelim her tarafı. Eşittir sıfırdan. Hocam yazalım. 2x'e x, 5'e eksi 1, artı 1 düzeltiyorum. Çapraz çarpımdan düz toplamlar ortayı veriyorum. Veriyor. O zaman şöyle yazacaktık. Hatırlayın. 2x eksi 5 çarpı x artı 1 eşittir sıfırdan. X1 eşittir 5 bölü 2. X2 eşittir eksi 1. Yukarıdaki şeylere bakılırsa bunun sağlamadığını görüyorsunuz. O zaman çözüm kümemiz ne olacak? 5 bölü 2 olacak arkadaşlar. Bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Biz de boşuna bir şeyler anlatmış olmayız. Bir bakın, değerlendirin arkadaşlar. Bir bakın, değerlendirin. Sorusu olan varsa sorsun. Yoksa zaten sıkıntı yok. Ç şıkkı da bu şekilde. Şimdi 3'e geçmeden önce birkaç tane de gürdan çözmek istiyorum. Bunları bitirin. Ya da çapı açayım ya. Çaptan bakayım. Neyse bu soruları bitirelim. Çap, yarıçap, apotemi hepsini indirdim hafta sonu. Oradan çözeriz. Bunları bitirelim ya. Gerek yok.
Evet, geçtik. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Çok da vakit kaybetmeyelim. 3'e geçtik. 3'e. 3'ün A şıkkına geçelim. Diyor ki bize 9 üzeri x, evet, 9 üzeri x eksi 3 üzeri x artı 1 eksi 10 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir? Şöyle yapıyoruz. 9 üzeri x'i biz 3 üzeri x'in karesi olarak yazacağız. Eksi 3 tane 3 üzeri x. Üstler toplanıyor ya. Eksi 10 eşittir 0'dan ne diyeceksiniz arkadaşlar burada? 3 üzeri x'e t dönüşümü uyguluyorum arkadaşlar. T dönüşümü uyguluyorum. O zaman ne oldu? T kare eksi 3t eksi 10 eşittir 0'dan eksi 5'e artı 2, kökler de artı 5'e eksi 2 oldu. O zaman diyoruz ki en son yazdığımızda yazmaya gerek yok. 3 üzeri x eşittir 5 ise x eşittir logaritma 3 tabanında 5. Birinci kök. İkinci kök 3 üzeri x eşittir eksi 2 ise böyle bir x yok. Böyle bir x yok. O yüzden diyorsunuz ki arkadaşlar cevabınız çözüm kümesi logaritma 3 tabanında 5'ten ibaret. Evet, 3'ün A şıkkını da böylelikle ben bitirmiş oldum. Umarım siz de karşı tarafta anlıyorsunuzdur. Ekran görüntüsü alın. Defterinize yazın. Bak önemli. Yazarak, ben hep yazarak çalışırdım. İşte, ah o eski defterlerim olsaydı da size gösterseydim. Ne kadar güzel notlar tutardım. Aha. Şimdi yeni defterlerim var ama sadece soru yazmayla uğraşıyorum. Bir şeye soru yazıyorum yayın grubuna.
Oradan bir ilerleyelim, bir kariyer yapalım diye bakalım. Bu sene kaçıncı? Üçüncü senemiz işte. Ufak ufak şu sizin sevmediğiniz tipte veri içeren bu hikayeli sorular var ya, onlardan istiyorlar. Evet, 3'ün B şıkkı diyor ki bize 16 üzeri x artı 4 üzeri x eksi 12 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi kural aynı. 4 üzeri x'e t dönüşüm uyguluyorum arkadaşlar. Ne oldu? T kare x artı t eksi 12 eşittir 0'dan hemen çorap söküğü gibi geldi. Artı 6 eksi 2 6 kere 2 12 6 2 daha yanlış. Evet, artı 4'e eksi 3 diyecektik. 4 kere 3 12 4 3 şey daha 1. Kökler eksi 4'e artı 3. Yazalım hocam. 4 üzeri x eşittir 4 üzeri x. Buradan böyle bir x yok. Buradan da arkadaşlar x eşittir logaritma 4 tabanında 3 buluyorsunuz. Dolayısıyla çözüm kümeniz logaritma 4 tabanında 3'ten ibaret. Evet, bir yazın, not alın.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Üçüncü E şıkkı. Üçüncü E şıkkı diyor ki bize logaritma 2 tabanında x eksi 1 eşittir eksi logaritma 2 tabanında x eksi 2 eşittir 4. Şimdi diyor ki bunu çözünüz diyor. Şimdi bak bunu yazıyorum. Logaritma 2 tabanında x eksi 1 eksi logaritma 2 tabanında x eksi 2 eşittir. Logaritma 2 tabanında 16 yazıyorum arkadaşlar. Umarım burayı anlamışsınızdır. Niye? 4'ü biz 4'ün yanına logaritma 2 2 yazarsak bu 4'ü buraya alırsak arkadaşlar zaten mesele anlaşılıyor. Buraya gelir. Sonra bütün tabanlar 2. Bütün tabanlar 2 ise atış serbest. Yani şöyle logaritma 2 tabanında x eksi 1 bölü x eksi 2 eşittir logaritma 2 tabanında 16. Ondan sonra diyorsun ki x eksi 1 bölü x eksi 2 eşittir 16'dan içler dışlar çarpımı yaparsam x eksi 1 eşittir 16x eksi 32. Bunu buraya bunu buraya atarsanız 15x eşittir 31. Buradan x eşittir 31 bölü 15 çıkıyor arkadaşlar. Bulunan kök buraların tanımsız yapılma durumunu sağlamadığı için direkt çözüm kümesine 31 bölü 15 koyuyorsunuz arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Bir diğer soruya. Ç şıkkına geçelim yine. Ç şıkkında da diyor ki yine Ç şıkkı logaritma 5 tabanında x eksi 1, hep aynı şeyleri yapıyoruz. Artı logaritma 5 tabanında x eksi 3 eşittir 1 diyor ya. 1 yerine direkt biz logaritma 5 tabanında 5 yazalım. Niye? Tabanlar eşit olsun, işimiz kolay olsun. Şimdi toplamdan çarpma geçmeden önce 1, x eksi 1 sıfırdan büyük olacak, x 1'den büyük olacak, eller cepte. 2, x eksi 3 sıfırdan büyük olacak, x büyüktür 3, eller cepte. Bu varken bu sağlanmaz. Demek ki bunu esas alacağız. O zaman çözüme geçiyorum arkadaşlar. Çözüme geçiyorum. 1, logaritma 5 tabanında x eksi 1 çarpı x eksi 3 eşittir logaritma 5 tabanında 5'ten x kare eksi 3x eksi x artı 3 eşittir 5'ten x kare eksi 4x bu tarafa atarsam eksi 2 eşittir 0. Kaçırdığımız bir yer var mı? X kare eksi 4x eksi 2 eşittir 0'dan. Şimdi bunun çözüm kümesini nasıl buluyorduk? A'sı 1, B'si eksi 4, C'si eksi 2, delta B kare eksi 4 çarpı A çarpı C, yani 16, 4 kere 8'den 24 değil mi? Diskriminant 24 çıkıyor. O zaman kökler x1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a.
X2 de ne olacak? Eksi b eksi kök delta bölü 2a çıkacak arkadaşlar. Kök 24 yaklaşık olarak 25'ten biraz küçük. O yüzden bu kök olmaz. Olmaz. Negatif. Bu da 3'ten büyük olacağı için arkadaşlar tek kök olacak. Doğru cevap da bu olacak arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki çözüm kümesi 4 artı kök 24 bölü 5 2 diyorsunuz. Cevabı da buluyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Bu sorular gerçekten güzel. Tek tek çözüp şey yapmak lazım yani irdelemek lazım. Neyse geçelim. Şimdi bu soru da bittiğine göre 4'ü açalım. 4'ü kitaptan açalım yalnız. Stop share. Evet, sanırım kitap göründü önünüzde. Kitapta 4'ü çözelim arkadaşlar. Şu boş yer bana yetecek çünkü.
Çok iddialı geldim ama inşallah yeter. Şimdi diyor ki logaritma tıt tırı tıt tıt. Sırayla bakın, sırayla 1. Şuradan şuraya bunun altına atıyoruz. Ne kalıyor hocam? 2 artı 2 logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 eşittir 2 üzeri 1'den 2 çıktı. Şimdi bak, sağdaki 2 soldaki 2'yi götürüyor. Ne kalıyor arkadaşlar? 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 eşittir 0 kalıyor. İki tane sayı var bakın. Çarpımları sıfırsa şunun 0 olması lazım. Bunun 0 olma durumu nasıl oluyordu? Logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 sıfırsa bunu karşıya atıyorsunuz. 2x eksi 1 eşittir 3 üzeri 0 yani 1. Bunu da karşıya attığınızda 2x eşittir 2'den x'i kaç buluyorsunuz arkadaşlar? 1 buluyorsunuz. Bakın burası yeter demiştim. Gerçekten de sıkıştırmak için ekstra şey yapıyor. En çok sorulan soruydu bu. En çok sorulan soru tipi budur. Aman ha, dikkat edelim. Sayılarımızı da düzgün yazalım. Evet. 4'ü bu şekilde çözdük. Ama 5 için tekrar tahtayı açacağım arkadaşlar. Çünkü burada çok dar oluyor. Hatta bunu da tahtaya çözeyim ya. Şu share stop talking. Talking Mustafa diyor. Çok konuşuyorsun diyor. Evet. Şuradan tekrar yazayım ben bunu. Bakın geniş yazayım ki gör. Logaritma hop ne oluyor kardeş? Evet, logaritma 2 tekrar 4'ü tekrar alıyorum. 2 artı 2 logaritma 3 2x eksi 1 eşittir 1'den.
Sonra bakın sırayla alıyorum burada. Sırayla acelemiz yok. 1. Şunu buraya atarsam 2 artı logaritma 2 logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 eşittir 2 üzeri 1 yani 2. Bu 2'yi buraya atarsam arkadaşlar 2 eksi 2'den 0 olacak. Yani şöyle olacak. 2 çarpı logaritma 3 tane 2x eksi 1 eşittir 0 olacak. Değil mi? 2 ile bir şey çarpmışım 0 çıkmış. Dolayısıyla buranın 0 olması lazım. Yani logaritma 3 tabanında 2x eksi 1'in 0 olması lazım. O zaman ne diyeceğim? 2x eksi 1 kuraldan dolayı bunun altına girecek. 3 üzeri 0 yani 1. Buradan 2x eksi 1 eşittir 1'den 2x'in 2 ve x'in de kaç olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 1 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Evet, son 5 dakika. Dersler su gibi akıp geçiyor. 5'i yazıyorum arkadaşlar. 5. Diyor ki siyah yazayım. Logaritma <clears throat> 8 eksi 2 logaritma x eşittir logaritma x artı logaritma 1 bölü x kare. Artı logaritma 1 bölü x kare. Burada takımı bozan bu. Şimdi bak. Logaritma 8 eşittir. Karşıya atarsam 2 logaritma x artı logaritma x artı logaritma x üzeri eksi 2 diyeceğim arkadaşlar. Niye? Bunu 1 bölü x kare x üzeri eksi 2 yazarsam bu olur.
Sonra logaritma 8 eşittir 3 logaritma, düzgün yaz. 3 logaritma x eksi 2 logaritma x oldu arkadaşlar. 3 tane logaritmadan 2 tane logaritma çıkarsa bir tane logaritma kalır. Eşittir logaritma 8. Buradan x'i kaç buluyoruz arkadaşlar? 8 buluyoruz. Bu kadarcık. İlk geldiğinde soru o zordu falandı falandı derken ama o kadar da değilmiş arkadaşlar. Soru bu kadar.